Yalova Belediye Meclisi Kasım ayı olağan toplantısı, belediyenin iki bin yirmi üç yılı mali bütçesinin belirlenmesi için dokuz gündür devam ediyordu. Meclis, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda hazırlanan bütçe teklifini görüşmek ve karara bağlamak adına bu ay son kez toplandı.
Olması açısından ben grubum adına
Bütçe görüşmesi esnasında C H P grubu adına söz alan Cevdet Bekler, bütçeyi eleştirdi ve Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk'u ise emanetçi olarak niteledi.
bu bütçede iki bin yirmi üç bütçesinde bütçemizin bir ruhu yok. Bu ruhun olmaması gelecekle ilgili, iki bin yirmi üç yılı ile ilgili bir takım yatırımlarda, yapılması düşünülen yatırımlarda e, ve gelir kalemlerinde bir takım eksiklikleri de kendiliğinden gündeme getiriyor. Bizim yaptığımız çalışmalar sonucunda bunun bir e, bütçeden çok, genel bütçeden çok bir günü kurtarma bütçesi diye adlandırabileceğimiz bir bütçe söz konusu. Bunun kötü bir koordinasyon örneğinde olduğunu da söylemek isterim. Zannediyorum ki geçici olarak veya emanetçi olarak orada bulunmanızın sonucu olabilir. Yani bir motive ve kötü bir bütçeyle karşı karşıyayız.
Bu sözler, mecliste sert tartışmaların yaşanmasına neden oldu.
Alpan, mikrofonu versene. Mikrofonu ver. Başkan mikrofona söyle ki. Beyefendi size söz vermedim.
Bekler'in ardından söz alan Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk ise, C H P döneminde satılan arsalar üzerinden C H P grubuna yüklendi. Mecliste konuşan Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, C H P'li meclis üyelerine hitaben, satıştan elde ettiğiniz kırk dört milyon lira nerede diye sordu.
Önce altmış aydan sizlere icradan satılan, bizden önceki dönem icradan satılan arsalardan bahsedeceğim. Toplam on altı dükkan, on iki daire, yüz otuz beş arsa, yüz on beş dönüm, üç yüz on metrekareyi kırk dört milyona satmışlar. Siz göreve gelmeden bir karış toprak satmayacağım diyerek meclisten yetki aldınız. Bu kadar arsayı neden sattınız? Soruyorum size. kırk dört milyon sekiz yüz bin T L nerede? Ne yatırım yaptınız? Sizler de bunun cevabını tüm Yalova kamuoyunun önünde soruyorum. beş yılda kırk dört milyon sekiz yüz bin T L'lik yüz otuz beş dönüm adet yüz on beş dönüm ara araziyi satıp ne yaptınız? Bunun cevabını bana ve Yalova kamuoyuna lütfen verin.
iki bin dörtten beri tüm satışları engelleyen
Her yer AK Parti tarafından satıldı.
Siz icradan, icradan arsaları sattırdığınız için AK Parti meclis üyeleri ne yapsın?
AK Parti Meclisi üyeleri.
Elini vicdanına
Yalova Belediyesi'nin icraya düşmesinin sebebi AK Parti meclis üyeleri.
Hayır, hayır, tam tersi. Sayın Başkan, tam tersi.
Siz beceremediniz.
Tam tersi.
yirmi üç milyon neden kasada yok? Parayı nereye yatırdınız? Hangi hizmeti yaptınız? Kaç metrekare asfalt yaptınız? Ne kadar bisiklet yolu yaptınız? Ne yaptınız?
Başkanım, başkanım sırayla söz verebilir.
Geçen gün
Söz vermiyorum.
Geçen gün yetki alarak D S I'ye verdiğiniz dere ıslahlarını biz yaptık.
Sayın Başkan, böyle şu anda kimse kimseyi anlamıyor.
Bülent Bey,
Meclisin
İçin değil. Mali işlerde olan bir usulsüzlük davası, çok affedersiniz ama sizin belediye başkanınızın zamanında başlayan bir usulsüzlük davası yüzünden görevden uzaklaştırılır.
şu an mali işleri konuşuyor.
Lütfen yanlış algı yapmayalım.
Evet, hanımefendi mikrofonu anlatın şimdi siz.
Rica ediyorum.
Şimdi siz mikrofonu anlatın. Para nerede? Para. kırk dört milyon nerede? yirmi üç milyon neden kasada yok?
Yalova halkının cebinde.
Parayı nereye yatırdınız? Hangi hizmeti yaptınız? Kaç metrekare asfalt yaptınız? Ne kadar bisiklet yolu yaptınız? Ne yaptınız?
Başkanım, başkanım sırayla söz verebilir.
Geçen gün
Söz vermiyorum.
Geçen gün yetki alarak D S I'ye verdiğiniz dere ıslahlarını biz yaptık.
Sayın Başkan, böyle şu anda kimse kimseyi anlamıyor.
Bülent Bey.
Meclisin saygınlığı gidiyor.
Şimdi evet.
Lütfen herkes sırayla konuşursa anlayalım. Şimdi C H P grubu konuştu. Müsaade ederseniz bize bir söz alıp konuşmak.
Altan Bey buyurun.
Başkan soru sordu, cevap verin.
Şimdi
Arkadaşlar bir susun. İcradan arsaları sattırdığınız için AK Parti meclis üyeleri ne yapsın? Elini vicdanına
Yalova Belediyesi'nin icraya düşmesinin sebebi AK Parti meclis üyeleri.
Siz beceremediniz.
Tam tersi.